Merhabalar arkadaşlar. Yeni bir canlı yayınıma hoş geldiniz. Sizlerle yeni yeleğimin bilgilerini buradan da vermek istiyorum. Sizleri bekliyorum birazcık. Bütün sorularınızı sorabilirsiniz. Hoş geldiniz. Aleykümselam, hoş geldiniz. Evet arkadaşlar, biraz toparlanalım. Ardından sizlere bilgileri vereyim. Sizlerin de soruları varsa bekliyorum. Sorabilirsiniz. Merhaba, hoş geldiniz Dilek Hanım. Yapabilirsiniz yuvarlak yaka. Yuvarlak yaka kesimini kanalımda anlattım, mevcut. Kol kesimi düz kesim. Hiçbir model yoktu orada. Direkt kesebilirsiniz. Normal diğer kesimlerden de ona göre bakarak da yapabilirsiniz. Teşekkür ediyorum Dilek Hanım. Rica ediyorum. Bulamazsanız size link bırakırım. Ona göre yaparsınız. Modelimiz görüldüğü gibi zor değil arkadaşlar. Arkadan ve modelin ön yüzünden arttırmamız var. Kesimleri de aynı şekilde. Arttırdığımız kadar kesim yapıyoruz. Bakalım. Yeni gelen kişileri biraz bekleyelim.
Şöyle bir kesim yapıyorum gördüğünüz gibi arkadan. Döndürerek de ilmekleri kesebilirsiniz. Nasıl rahat derseniz öyle yapabilirsiniz. Modelini ayrı anlattım bu yeleğimin. Şu an ikinci bölüm kanalıma yüklendi. Üçüncü bölümde inşallah akşama yüklenir. Koltuk kesimi yaptım. Sizler de oradan izleyerek öğrenebilirsiniz. Bütün sorularınızı bekliyorum. Birazdan geçeceğim yelekle ilgili bilgi vermeye. Şöyle yakından da modelimi göstereyim sizlere. Ara modelimiz var. Ara modelimiz 6 ilmekten oluşuyor. 8 ilmekte modelimiz arkadaşlar. 8 ilmek ama 16 ilmeğe kadar çoğalıyor. Tekrar eksiliyor. Çok teşekkür ediyorum. Beğenmenize sevindim. Evet. Sorusu olan sorabilir. Hemen şöyle örgümü bitireyim. Orada yeleğimle ilgili hemen bilgileri vereyim sizlere. Bakalım. Biraz daha. Evet, el emeği göz nuru paha biçilmez. Herkes de yapamaz zaten. Evet, örgümü şöyle döndürdüm. Bakalım modelimize bakın şöyle arkadaşlar. Öncelikle arkadan başlayacağız. Arka ilmeklerimiz toplamda 144 ilmekten oluşuyor. 46-44 bedene uyumlu 80 ile 90 kilo arası bu yeleğimi giyebilir. Modelimiz biraz riskli bir model olduğu için arkadaşlar şöyle bakın isterseniz. Evet. Gördüğünüz gibi toplamda 2, 4, 6, 8, 9 modelden oluşuyor ama 9 model normalde 8 ilmekle başlayan modelimiz 16 ilmeğe kadar çoğaldığı için büyük sarkma yapacak. O yüzden de ilmeği az taktım. 44 taktım. 144 taktım pardon. Toplamda 126 ilmeğe kadar kesim yaparak model kurulumu yaptım. Birinci ve ikinci bölümü videolar kısmından izleyerek yapabilirsiniz.
Yani çok ilmek örmüş olmuyorsunuz aslında. Hem az hem de bir verimli bir yelek örmüş oluyorsunuz. Ön kısımda ise gördüğünüz gibi toplamda burası 90 ilmek arkadaşlar. 90 ilmek ama ben bunu buraya 75 ilmeğe kadar kesim yaparak model kurulumu yaptım. Sizler de birinci ve ikinci bölümü izleyerek aynı şekilde buraya da yapabilirsiniz. Normalde 90 ilmek ama şöyle olması gerekiyordu. Modeli böyle kurunca tam yani ağzı yüzü bir oldu. Gördüğünüz gibi. Bu şekilde uygulayabilirsiniz. Kesim yaparken 8 ilmek kalınca şuradaki modeliniz örneğin burası çoğaldı. Şu an 16 ilmek oldu burada. Bir tanesini kestim pardon. 16 ilmek olduğu için kesimlerinizi 8 ilmeğe düştüğünde modelinizin 8 ilmeğe düştüğünde kesimlerinizi yaparsınız. Artı şekilde kesiminiz gittikçe artar. Oralara dikkat ederseniz tüm bir yelek çıkarırsınız. Bilgileri videolar bölümünde veriyorum. Oradan da izleyerek öğrenebilirsiniz. Evet. Arttırdığım ilmekleri burada kesimi yapıyorum. Şöyle biraz gevşeterek önce sağa sonra sola. Sonra da sola kesiyorum. İki taraftan da. Toplamda 4 sırada halloluyor modelimiz. 4 sırada bir kendini güncelliyor. Yani 2 defa arkada arttırırsak 2 defa da önde arttırıyoruz. Her iki sırada bir önden 2 kesim, arkadan 2 kesim, önden 2 çoğalım, arkadan 2 çoğaltıp ardından o şekilde 4 sırada model kendini yeniliyor arkadaşlar. İp numaramı göstereyim sizlere. İpim bu arkadaşlar, gördüğünüz gibi tüylenmeyen şöyle güzel bir ip. İpi metresini çok soran oluyor. 250 metre arkadaşlar. Normalde süper lüks, bebe lüks'te kullanıyorum çoğu zaman. Hemen numarasını da şöyle göstereyim. Numarası burada. 734 45 arkadaşlar. Parti numarasını alırsanız da aynı ipi almış olursunuz. 3 numara şişli örüyorum. Elinizin sıklığına göre şişinizi ayarlayın. Sıkı yapıyorsanız model biraz kasıyor. Burada gördüğünüz gibi döndürmemiz var. Yani 4 tane ilmeğimizi burgu yapıyoruz. O yüzden de şiş numaranızı ona göre ayarlayın. Hoş geldiniz.
Teşekkür ederim. 42 beden için. Önü aynı şekilde yapabilirsiniz. Bakın gördüğünüz gibi. Bu sayıları verdim daha önce de. Ama arkadan bakalım bir örnek düşürebilirsiniz. O da zaten 8 ilmek. Bu 144'ün içerisinden 8 ilmek çıkarırsanız modeliniz denk gelir. Önleri aynı yapın ama. Önleri çok küçültmeyelim. Çünkü 4 model zaten, çok model yok. Açıldığı için o yüzden öyle ayarladım. Bu yeleğimi 80 ile 90 kilo arası giyecek. Ona göre sizler de bu sayıları nasıl uygunsa o şekilde yapabilirsiniz. Gördüğünüz gibi modelde 4 tane ajurum var. 4 ajur artı 5 tane düz ilmek olduktan sonra burgumuzu yapıyoruz arkadaşlar. Modelimiz çok kolay. İsterseniz yapabilirsiniz tabii. Lastiği cilveli lastik uyguladım. Gördüğünüz gibi modelimiz düzden ibaret. O yüzden düz lastik koymak istemedim. Birazcık patlasın. Sorusu olan sorabilir. Daha önce yayını kaçıran olduysa, verdiğim bilgileri kaçıran olduysa yazabilirler. Ona göre yorumda döneyim hemen. Zannetmiyorum çok ip yiyeceğini ama daha ben yarıdayım, o yüzden tam olarak şu an 3 iple ilerliyorum. Bakayım arkaya bir, arkada bir ip. Evet. Bir tane yumağım buraya kadar geldi arkadaşlar. Şu an ikinci yumak, yani 2,5 yumakla arkayı bitireceğiz. 2,5'la da önü bitirirsek 5 yumak, 6 yumak siz alın, garanti olsun. Elden ele değişebiliyor. O yüzden nasıl ip gideceğini bilemiyorum. Herkes farklı şekilde kullanıyor. Atışlar fark ediyor. Şiş numarası kaçsa ona göre de ip gider. Örneğin yüksekse çok gider. Azsa daha az gider. İşte öyle. Değişik. Hoş geldiniz. Yeni gelenler. Teşekkür ederim. Hoş geldiniz.
Koltuk kısmına arkadaşlar kesim olarak 14 burgudan sonra kesime başladım. Ona göre koltuk kesimi çok ölçü yapmadım. Hoş geldiniz. Evet. Şöyle saydım bakalım. 1 burgu, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 14 tane olduktan sonra koltuk kesimini arkada biraz başladım. Orada yaptım. Orayı da göstereyim sizlere. Bu yüklenecek şu an. Akşama videolarda karşınıza çıkar arkadaşlar. Gördüğünüz gibi kesim yaptım. Burayı da öğrenmiş olursunuz. Normalde model artı 2 tane ters lastiğimizle birlikte ilerleyecek bakalım. Ön parçamın diğeri de ise kesime geldi. Bu da 14 tane burguyu yaptım. Hazır arkadaşlar. İliklerimi de açtım. Normalde video kısmında da iliğimi gösterdim. Hepsini gösterdim. Ayrı ayrı izlerseniz bölümleri tüm yelek yaparsınız. Sorunuz varsa sorabilirsiniz. Kapatacağım artık canlı yayını. Bazen yorumlarda mesajları çoğu zaman göremiyorum arkadaşlar. Elimden geldiğince dönmeye çalışıyorum. Sizlerin isteklerini, video istiyorsunuz, linklerini bırakıyorum. Kaçırdıklarım oluyor. Oradaysanız yardımcı olmaya çalışayım. Bakın modelimizde tersten kesimimiz var. Şu an iki ilmeğim burada, iki ilmeğim de burada kaldı. Hemen şöyle benden yöne alarak bakın şişimi ikisine birlikte geçirerek normal cilveli lastiğe yaptığım uygulamayı burada yaparak kesim yapıyorum. İpimi yani ilmeklerimi döndürmeden kesim yapıyorum. Daha kolay olsun, zaman almasın. Hemen direkt işim ilerlesin diye. Öğrenirsiniz, zorluğu yok. İzlemenize bağlı. <clears throat> Genellikle modelleri küçük bir parça çıkarın, ardından öyle uygulayın yeleklerinize. Normalde zor olur arkadaşlar. Hem elinizin sıklığını ya da modele nasıl gidiyor ona göre, şişinize göre uygularsınız, öyle yaparsınız. Direkt lastik üzerine hemen modeli kurmaya çalışmayın. Risk almayın yani. Bilmediğiniz şey üzerine önce birazcık çalışın. Ben öyle yapıyorum, bilmiyorum sizler ne yapıyorsunuz.
Tabii yapmaz mıyım? Her şeyinden fedakarlık yapıyorum. Sonuçta bu işi iş olarak gördüğüm için o yüzden sıfırdan başlamak istiyorsanız önce biraz ters düz çalışın. Atışlarınız belli olsun. Yaparsınız tabii. Yeter ki kendinize güvenin. Buradan yelek fiyatı bildiremiyorum maalesef. Instagram hesabıma gelebilirsiniz. Çünkü satış yapacak hemen şey oluşturmadım, o yüzden söyleyemiyorum maalesef. Instagram hesabından benimle iletişime geçebilirsiniz. O şekilde konuşabiliriz. Teşekkür ederim. İzlerseniz videolarımı öğrenirsiniz. <laughs> Neden olmasın? Tüm yelek çıkarmak istiyorsanız videoları tek tek takip etmeniz lazım. Yoksa bir şey kaçırırsanız yeleğiniz bilmediğiniz için yanlış çok yapabilirsiniz. Arkadaşlar bütün videolarımı oynatma listesine toparlıyorum. Tüm yelek olarak oradan kanalımı görüntüleye tıklarsanız ardından oynatma listesine basarsanız daha sonra toplu olarak bir tüm yeleği orada toparlıyorum. Yani hiç uğraşmayacaksınız, size hemen kolaylık olsun diye. Bir videoya tıkladığınızda diğer videolarda alt alta hemen gelecek ve bir tüm yelek örmüş olursunuz. Hoş geldiniz. Yakınlarınızın Instagram'ına bakabilirsiniz. Vardır çocuklarınızın falan. Öyle çok mesajlar alıyorum. Annelerimiz bulamıyor. Çocuklarından bana ulaşabiliyorlar Instagram hesabından. Sizler de öyle yapabilirsiniz. Evet, bakalım hemen. Şurada kesimi yapmadım konuşmaktan. Tamam, beklerim.
Sizlere şöyle hemen bir modelin kurulumundan bir sıra göstereyim. Ardından kapatalım arkadaşlar. Herkesin işi vardır belki. Ara model genellikle sarmaşık kullanıyorum. Modellerin arasına çok da yakışıyor arkadaşlar. Sizler de bu ara model olarak sarmaşık modeli yazarsanız hemen önünüze çıkar. Merhaba, hoş geldiniz. Kenar ilmeğinden sonra iki ters, ardından şişime bir tane doluyorum. Ara modelim için iki ilmeği her zaman aynı yöne, yani sola kesim yapıyorum. İki ters. Bu bizim ara modelimiz. Bir sağdan bir soldan ajur açarak oluşturuyoruz. Evet, tüm yelek çalışmamız şu an YouTube'da ikinci bölüm yayında. Üçüncü bölüm ise akşama yayında olacak. Sizler de izleyerek tüm yelek yapabilirsiniz. Burada bilgileri verdim. Şu an 8 ilmek gördüğünüz gibi 2, 4, 6, 8 ilmekten modelimiz oluşuyor arkadaşlar. 8 ilmek 16 ilmek olana kadar çoğalacak. Şöyle bir düz örüyorum. Bu modelimizin başlangıcı. Şişime bir tane doluyorum, bir ters. 4 tane düz. Bir ters. Şişime doluyorum bir tane, bir düz. Evet, bu modelimizin başlangıcı arkadaşlar. 2 ters ara modelim için kesimi yaptım. Evet. Bu şekilde ilk tabanı oluşuyor. Sizler de izleyerek son video olarak yüklendi zaten arkadaşlar. Arkası arkasına hemen attım. Bu akşam da kol kesimi gelecek. Daha sonra da önlerin yaka ve kol kesimleri gelecek. Bu şekilde bir tüm yelek yapacağız sizlerle. İzliyorsanız, beni burada ilk defa gördüyseniz o şekilde kanalıma girerek bütün yeleklerimi görebilirsiniz. Evet arkadaşlar, beni dinlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. İnşallah tekrar bir canlı yayında görüşmek üzere. Teşekkür ederim.